Merhabalar, ben Necati Sandıkcı, Bartın Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım 2. Sınıf 2. Öğretim Öğrencisi. Size teknoloji okuryazarlığı ve örnek olaylar dersimizle ilgili sunumumu yapacağım. Etkinliğin içeriği. Etkinliğimiz Bartın Üniversitesi ile başlayacak ve diğer üniversitelerde de devam edecek. Bilinçlenme ve farkındalık yaratma için sunumlar hazırlanacak. Etkili bir açılış konuşması yapılacak. Seminer sohbet tarzında gerçekleşecek. Kendini ifade etmek isteyen engelli bireylerin konuşmaları dinlenecek. Etkinliğin amacı insanlara anonim olarak yanıtlamaları gereken bir anket sunduk. Her yaştan, her meslekten ve kişilikten oluşan bu gruba, bu insanlara dezavantajlılar için neler düşünüldüğünü sorduk. Acıma gibi duyguları değiştirmek gibi sonuçlar aldık. Etkinliğin zamanı. Etkinlik 10-16 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecektir. Neden 10-16 Mayıs tarihleri arasında gerçekleşecek? Bu tarihler arasında Engelliler Haftası kutlanıyor tüm ülkemizde. Buna ek olarak da bu tarihlerde 156 devlette de aynı bu haftayı Engelliler Haftası olarak kullandıkları için etkinliği 10-16 Mayıs'ta yapıyoruz. Etkinliğin yeri. Etkinlik yeri olarak üniversitelerin ortak konferans salonları tercih edilecek. Etkinliğin ilk adımı da Bartın Üniversitesi'nde atılacak. Etkinlik programı. Etkinlik saat 14.30'da başlayacak. İlk olarak açılış konuşması için ev sahibi çağrılır. Genelde rektör oradaysa rektör konuşma yapar. Sunucu farkındalık için sunum yapar. Üniversitemizde öğrenim görmüş kariyer sahibi bireyler hayat hikayelerini anlatmak için çağrılır. En son olarak da onur konuğu olarak Eşref Armağan olabilir mesela. Görev dağılımı etkinlikle ilgili güvenlik, davetlileri karşılama, yönlendirme ve konulara eşlik etme, araçları park etme, yerleşme ve oturma düzeni, basının yerini ayarlama, ses düzeni ve düzeyini ayarlama, çeviri sistemi, bu çok önemli engelliler için hangi alanda engellilikle ilgili insanlar varsa onlarla ilgili işaret ya da görsel, yiyecek ve içecek ikram servisi, sunulacak gösteri ve dinleti repertuarları, verilecek ödül ve armağanlarla ilgili hususlar. Etkinliğin duyurumu.
Konuklara özel davetiyeler gönderilecek. Etkinlik öncesi ve sonrası basın bülteni servisi yapılacak. Etkinlik öncesi ve sonrası için online dijital platformlardan duyurular yapılacak. Mesela Twitter, Facebook, Instagram gibi. Evet, benim sunumum burada bitti. Teşekkür ederim.